Ulan eşek sıpaları. Verdiniz torbaları benim elime, kendiniz çikolata yiyorsunuz. Ne biçim evlatsınız lan siz?
Ya baba kızların önünde öyle elimizde market poşetleriyle ya rezil oluruz ya.
Evet Sinan amca ya. Sen zaten evlisin. Ununu elemiş eleğini asmışsın yani. Hadi sen taşı taşı.
Ağza bak ağza, terbiyesiz.
Ya yok baba ya, kızların önünde rezil ettin bizi. Çocuk muyuz biz ya? Karizmamız yerlerde sayende.
Kanka kızlar bize el sallıyor ya.
Can. Can. Can oğlum. Can, Can iyi misin? Bir şey oldu mu yavrum? He?
Baba ne oldu bana, tır mı çarptı ya?
Yok oğlum, araba çarptı. Bir şeyin yok değil mi yavrum? He?
Geçmiş olsun. Çocuğu fark edemedim. Bir şeyiniz yok ya.
Ya yuh abi ya, sen ehliyeti kasaptan mı aldın?
Ya az daha öldürüyordun kankamı ya.
Evet kardeşim ya. Bu nasıl araba kullanmak ya? Biz de şoförüz ya. Oğlum iyisin değil mi?
Ya iyi de biz bilerek mi çarptık kardeşim?
Yok bir de bilerek çarpsaydın. Kalk kalk.
Ayağımın üzerine basamıyorum ki baba ya.
Tamam.
Acaba bir hastaneye mi götürsek?
Oğlum gidelim mi hastaneye?
Ya ne gerek var baba şimdi hastaneye ya?
Emin misin Can?
İyiyim baba, ben iyiyim.
İyi o zaman gel ben seni sırtıma alayım götüreyim. Zıpla. Ulan eşek kadar olmuşsun lan sen. Sen de git poşetleri getir. Ne kadar büyümüşsün sen. Kardeşim sen de adam gibi araba kullan ya. Önüne bak ya, bir sağına soluna bak ya. Yürü oğlum.
Geçmiş olsun.
Rahat dur lan eşek sıpası. Hala kızlarla şey yapıyor. Ulan Can afacan şakraban biraz az yesene lan. Dana gibi olmuşsun. <laughs> Oh. İyi misin oğlum? Hastaneye falan götüreyim mi lan seni?
Yok baba ya, ben iyiyim de adamın arabası haşat oldu ya.
Kanka iyi ki de bizden arabanın masraflarını istemediler ha.
Can! Oğlum iyi misin? Ya Sinan apar topar koştum geldim. Ne oldu? Telefonda da doğru düzgün bir şey söylemedin.
Ya bir sakin ol Gülübük, bir şey yok ya, önemli bir şey değil. Alt üstü bir araba çarptı Can'a yani.
Araba mı çarptı? Nasıl önemli değil Sinan? Çocuğa araba çarpmış, sen önemli bir şey yok diyorsun ya.
Yok be Gülübük ya, bir şey yok, baksana dana gibi ya.
Gülbin teyze sen arabayı görmen lazım. Araba resmen haşat oldu.
He, vallahi buna çarpan arabayı bir görsen Gülübük, yani tıra çarpsa daha az hasar görürdü. <laughs>
Sinan benim oğluma araba çarpmış, sen zevzek zevzek espri yapıyorsun. Ya şaka mısın? Niye hastaneye götürmedin bu çocuğu?
Ya söyledim Gülübük, gel oğlum dedim, seni hastaneye götüreyim dedim. Yok baba gerek yok, ben iyiyim dedi. Ben de getirdim aldım evet.
Ya Sinan çocuğun lafıyla mı hareket ediyorsun? Can paşam iyi misin oğlum sen?
Ya iyiyim anne ben.
Kurban olurum seni verene. Ben şimdi bir ağrı kesici bir şey alıp geliyorum. Ama Sinan bu çocuk hastaneye gidecek. Yoksa seninle bozuşuruz, haberin olsun.
İyi tamam ya, ne kızıyorsun, götürürüz ya. Allah Allah, sakin ol.
Allah Allah, sakin olun. Hadi.
Ya baba o değil de sen de amma kılıbık çıktın ha. İki tane yumruk atamadın adama.
Oğlum nasıl çakayım lan? Seni tutuyordum, ellerim doluydu yani. Şey yapamadım, ellerim boş değildi ama bir daha karşıma çıkarsa vallahi kodumu oturturum. Ben eski boksörlerden Kaya Sinan Kaya yani.
Sevgili seyirciler, bugünkü ekonomi bültenimizde iki önemli şirketin evlilik haberi var.
Allah Allah, şirketler evleniyormuş. Ne yapalım evleniyorlar diye çeyrek altın mı takalım yani oraya gelip?
Tekstil sektöründe faaliyet gösteren Çakar Holding'in sahibi Oğuz Çakar, yine aynı sektörde faaliyet gösteren Sezgin Giyim'i bünyesine kattı.
Aa, Sinan amca, bu Can'a çarpan adam değil mi?
Hangisi? Abu, vallahi o.
Ya baba bak Allah adamı karşına çıkardı. Git döv şunu da intikamımı al ya.
Sinan amca, gidip dövelim şu adamı.
Otur lan oturduğun yere, it kırı. Nereden çıkarıyorsunuz? Böyle adam dövülür mü?
Hey, ya ne yapılır?
Öpülür, öpülür.
Baba araba bana çarptı da senin beynin sulandı galiba. Ya adam bana çarptı diye bir de gidip öpecek miyiz?
Oğlum öyle öpmeyeceğiz lan, başka türlü öpeceğiz. Şimdi acayip bir planım var, tamam mı? Ama sakın annene söylemeyeceksin, anlaşıldı mı?
Anneme niye söylemeyeceğiz ki?
Oğlum şimdi annene söylersen annem biraz saftiriktir, engel olur. Ama biz ikimiz el ele verirsek her şeyin üstesinden geliriz.
Yanlış duymadım değil mi Sinan amca? Üçümüz demek istedin herhalde sen.
Ya sen nereden çıktın, nereden geldin bizim eve yerleştin ya? Kaç sene oldu oğlum? Oğlum şimdi bu Oğuz Bey sana çarptı arabasıyla değil mi?
Çarptı.
Ya sana bir şey olsaydı, sakat kalsaydın, tedavi masraflarını kim ödeyecekti?
O ödeyecekti tabii de yani ben sakat kalmadım ki, bak gayet de iyiyim yani.
Bunu biliyoruz. Biz de o kadar gerizekalı değiliz. Biz biliyoruz ama bunu Oğuz Bey bilmiyor. Ne haber?
Aklından ne geçiyor baba?
Şimdi anlatacağım size. Acayip bir planım var, tamam mı? Ama bunu sakın kimseye söylemeyeceksiniz. Ben şimdi seni hastaneye götürüyormuş gibi yine sırtımı alacağım. Gideceğiz. İyi günler. Oğuz Bey'in odası neresidir acaba?
Şu tarafta. Buyurun ben yardımcı olayım size.
Evet, çok güzelsiniz de siz yardımcı olamazsınız. Peki kendisi içeride mi?
Evet, odasında.
O zaman siz bize iki tane çay söyleyin, kendinize bir oralet söyleyin, tamam mı? Hadi bak.
Aa, bir dakika bir dakika beyefendi, ne yapıyorsunuz? Böyle giremezsiniz pat diye. Randevunuz var mı?
Ne randevusu ya? Başlatma randevundan. O benim oğluma çarparken randevumu aldı. Tamam güzelsin dedik ama tepemize de şey yapma yani.
Ne oluyor ya?
Ne mi oluyor? Elinin körü oluyor. Kardeşim benim oğlumun hayatı kaymış. Sen oturmuşsun şirket evliliği yapıyorsun. Düğün dernek kuruyorsun kardeşim.
Ne diyorsun sen kardeşim?
Sen beni hatırlamadın mı ya? Sen bu sabah benim oğlumu çiğnemedin mi? Hemen nasıl unuttun?
Ne oldu oğluna? Hani oğlunun bir şey yoktu. Hafif ayağı incinmişti.
O senin hafif incinmiş dediğine halk dilinde yürüyemiyor deniyor. Haberin var mı senin? Benim oğlumun belden aşağısı tutmuyor, yürüyemiyor.
Nasıl olur?
Oldu işte. Benim oğlum felç oldu.
Belden aşağısı tutmuyor. Yürüyemiyor. Genç yaşta hayatı karardı benim oğlum.
Ağlama, ağlama kardeşim, ağlama. Hatamı telafi edeceğim. Acını dindireceğim. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Ne gerekiyorsa yap abi. Acılarımızı dindir abi. Hatanı telafi et abi.
Hadi oğlunun yanına gidelim de onun bir gönlünü alayım ha.
Olur giderim abi ama benim oğlum mahvoldu. O şimdi tekerlekli iskemlede böyle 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 hareket ediyor. Benim oğlumun genç yaşta hayatı karardı gitti oğlum. Can canım. Ah benim canım.
Gülbenciğim. Ah canım çok geçmiş olsun. Ay duyduklarımız doğru mu Gülben'im?
Can kaza geçirmiş dediler ablam, doğru mu? Doğru. Buyurun.
Çok yazık, çok yazık. Peki Can nasıl, iyi mi? Kötü bir şey yok değil mi?
Ya bu Sinan deli ya. Çocuğa araba çarpmış. Hastaneye bile götürmemiş. Hastaneye gönderdim. Annem memlekette olduğu için dükkanı da bırakamıyorum. Kaldım böyle, gidemedim hiçbir yere ya. Ay inşallah bir şey yoktur abla ya. İnşallah ya.
Gel üzülme, yoktur, yoktur kızım, yoktur.
Geç abi geç geç. İşte abi benim oğlum böyle süs saksı çiçeği gibi böyle oturup durur.
Oğlum çok geçmiş olsun. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok pişmanım.
Gel abi otur.
Ya pişman olacaksın tabii abi ya, pişman olacaksın. Senin yüzünden ayaklarımın üstüne basamıyorum ya. Senin yüzünden tutmuyor bu ayaklar böyle. Hepsini böyle kökten kesip atmak istiyorum ya.
Dur oğlum yapma yavrum, kendine kıyma. Belki bir çözümü bir çaresi vardır. Sen hatırladın mı bu amcayı? Hani sana çarpmıştı, seni sakat bırakmıştı. Yani senin dünyanı karartan amca bu işte oğlum.
Rica ederim böyle konuşmayın. Şimdi kendimi çok kötü hissetmeye başladım. Aa, canavar mıyım ben?
Tabii canavarsın, trafik canavarısın sen. Senin yüzünden bu hale düştüm. Bak beğendin mi eserini şimdi?
Benim kankam Hüseyin Bolt gibiydi. Böyle jet gibi koşardı ama artık bir adım bile atamıyor. Bitirdin atletizm hayatını.
Evet. Akranları parklarda koşup oynarken benim oğlum mal gibi oturuyor burada amcası.
Sinancığım ne oluyor burada? Bu beyefendi kim?
Beyefendi cana çarpan abi.
Peki Can niye tekerlekli sandalyede Sinan?
Dur Gülübük hemen panik yapma, sakin ol. Bu abi çok zengin. Canın tedavisini o üstlenecek, yardımcı olacak bize.
Ya niye tedavi ettiriyor? Nesi var benim oğlumun?
Can felç oldu Gülübük.
Ne?
Can. Oğlum.
Ağlama anne, ağlama.
Doktora götürdük. Burada tedavisi yok dediler. Almanya ile bağlantı kurduk. Getirin iyileştiririz, yürütürüz dediler ama bir miktar para lazımmış.
İyi de niye benim bunlardan haberim yok Sinan?
Gülübük, bizim de haberimiz yoktu. Sen bizi iyi ki hastaneye yönlendirmişsin. Orada öğrendik felç olduğunu.
Ya bu çocuğun bir şeyi yoktu.
Öyleydi ama işte.
Alnımızda ne yazılmışsa o anne. En büyük hayalim de dansçı olmaktı benim. Artık onu da olamayacağım.
Benim kankam Tahsa Türk gibi bir balet olmak istiyordu ama artık bu bacaklarla olmaz.
Ya böyle konuşmayın ya. Beni de ağlatacaksınız, böyle konuşmayın ya.
Tedavi için kaç para lazım?
300 bin lira abi.
İyi de biz o kadar parayı nereden bulacağız Sinan?
300 bin lirayı size ödeyeceğim. Merak etmeyin. Hatamı biraz da olsa telafi etmek istiyorum.
Aa!
Ya sen ne talihsiz bir çocuk musun Can ya? Sana gelen bana gelseydi de seni böyle görmeseydim ben.
Ya ağlama anne, ben de üzülüyorum ha.
Ya Gülübük, bir de işe iyi tarafından bak ya. Bak ne güzel Almanya'ya gidecek, oraları görecek, orada ameliyat olacak, yeniden yürümeye başlayacak. Sen de ağlama, helak ettin kendini. Hadi bir lavaboya git de yüzünü yıka gel hadi.
Ağlama demesi kolay. Sen ne anlarsın? Ana yüreği bu be.
Ya annem ağlamaktan helak oldu baba ya.
Bence Gülbin teyzeye Can'ın sakat olmadığını söyleyelim.
Ya anneme bir şey olacak diye çok korkuyoruz ya.
Saçmalamayın lan. Annem planınızı öğrenirse her şey alt üst olur. O parayı aldırtmaz bize.
Ya tüküreyim parasına ya. Ben annemi böyle görmeye dayanamıyorum.
Ben de vallahi.
Susun lan eşek sıpaları. Kapı çalıyor, geçin yerinize. Geç, herkes pozisyonunu alsın. Uzatmayın. İnşallah Oğuz Bey gelmiştir. Otur çabuk çabuk. Aa, merhaba Oğuz Bey.
Merhaba Sinan Bey. Bu çiçekleri Can oğluma getirdim.
Cana mı, çiçek mi getirdiniz? Ne olacak? Bitkisel tedavi mi yapacaksınız? Ne yapacağız? Bu felce iyi mi geliyormuş? Suyunu mu kaynatıp içeceğiz? Ne yapacağız?
Hayır canım, bitkisel tedavi için değil. Şey için aldım, hoşluk olsun diye aldım bu çiçekleri.
Hoşluk olsun diye. Vallahi Oğuz Bey, hoşluk şöyle olur. Canın yürüyebilmesi çok hoş olur. Canın yürüyebilmesi için tedavi olması lazım. Tedavi olabilmesi için canın Almanya'ya gidebilmesi lazım. Canın Almanya'ya gidebilmesi için de para lazım. İşte öyle olursa çok hoş olur. Parayı getirdiniz mi siz?
Ben de o meseleyi konuşmaya geldim. İçeri geçelim mi?
Heh, bakın şimdi çok hoş oldu. Buyurun geçelim. Şimdi çok hoş olacak. Bak Can, Afacan Şakraban kim gelmiş? Sana çarpan, seni bu hallere düşüren Oğuz abin geldi. Bu sefer gelirken kimseye çarpmadınız değil mi? Kimsenin dünyasını karartmadınız değil mi?
Aşk olsun Sinan Bey. Can oğlumuzun tedavisi için ne gerekiyorsa yapacağım.
Talimat verdirdim. Almanya için uçak biletlerinizi aldırdım.
Sağ ol, sağ ol. Otursana abi, çekinme. Herhalde ameliyat için gerekli para da bu çantanın içindedir.
Evet Sinan Bey. Ameliyat için gereken para burada. Buyurun.
Abu paralara bak.
Sinan, bu parayla hemen Can'ı Almanya'ya götürüyoruz. Bir an önce ameliyat olsun, yürümeye başlasın.
Tamam Gülübük, götürürüz.
Ne oluyor ya?
Sinan?
Abi deprem oluyor. Vallahi deprem kaç.
Ya beni de bekleyin ya.
Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor. Kaç. Kaç. Abi durdu herhalde, deprem durdu, tamam kurtulduk.
Ya Sinan, biz o telaşla Can'ı yukarıda unuttuk. Çocuk zaten yürüyemiyor. Koş kurtar onu.
Yok gerek yok Gülübük ya. Zaten deprem durdu, ona bir şey olmaz.
Ya baba niye beni yukarıda bırakıyorsunuz ya? Ya bina üstüme çökseydi?
Allah korusun.
Aa, bu yürüyor ya. Hani felç olmuştu. Bacakları tutmuyordu, yürümüyordu.
Demek ki şeyden oldu. Ha, depremin şokuyla korktu. O yüzden de ayakları çözüldü, şeye geçti yani. İyi oldu demek.
Evet kankam depremin şokuyla iyileşmiş.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Dualarımı kabul ettin. Oh.
Şokla iyileşmişmiş. Siz beni aptal mı zannediyorsunuz be? Bırak şu çantayı.
Bir dakika abi ya, bir dakika ya.
Zengin olduğumu anladınız. Ha? Beni dolandırıp paramı almaya çalışıyorsunuz. Ver şu çantayı.
Doğru mu dedikleri Sinan?
Ya bırak Gülübük, ne alakası var olur mu öyle şey ya? Yani belli ki çocuk şok geçirdi, felci geçti yani. Aynı Türk filmlerindeki gibi oldu demek.
Ya öyle oldu.
Ver şu çantayı be adam.
Ya bir dakika abi ya, bir dakika. Ya tekrar artçı bir deprem olur da tekrar benim çocuğum felç olursa ben ne yapacağım? En iyisi biz Almanya'ya gidelim, ameliyatımızı olalım yani.
Tabii tabii öyle yapalım.
Evet yani biz parayı alalım en iyisi.
Tabii.
Ver şu çantayı be adam. Ver.
Aa, ayaklarım, bacaklarımda bir işsizlik oldu. Felç geri mi geliyor ne?
Can sen ne kadar üçkağıtçı bir çocuk oldun. Babana mı çektin yoksa?
Ya anne lütfen bırak bak kulağım da işsizleşti. Orası da felç oluyor.
Abi versene şunu, baksana çocuğun kulağına kadar felç olmuş ya. Biz Almanya ameliyat olmaya gidelim en iyisi.
Versene şu çantayı be adam. Sizi gidi dolandırıcılar sizi. Bırakın vallahi polise şikayet ederim.
Abi bak ama felç olur çocuğum. Ya felç olursa biz ne yapacağız ya? Ya en iyisi Almanya'ya gidelim biz.